Aramızda emekliler var mı? Ne kadar oldu maaşınız? 14 bin lira. Kira ne kadar şu anda oturduğun yerde? 30 civarında. Çok güzel. Başka bir şey söylememe gerek var mı? Adamın aldığı maaş 14 bin lira, ödeyemesi gereken kira 30 bin lira. Konuşmaya gerek var mı? Konuşmaya gerek yok. Normalde bu adamın başka hiçbir derdinin olmaması lazım. Yani bir durup düşünmesi lazım. Ha, ne oluyor arkadaş ya demesi lazım. 14 bin lira maaş al. Bak şimdi ben kaç yıl çalışıyorsun emekli olmak için? Diyelim ki şu anda 25 yıl çalışıyorsun. 25 yıl çalışıyorsun. Geceni gündüzünü bir işe katıyorsun. 25 yılın sonunda artık çalışamaz hale geliyorsun. Emekli olacaksın. Biraz rahat etmen lazım, öyle değil mi? Artık rahat ettim. Ayağını uzatman lazım. Aldığın maaş ödemen gereken kiranın yarısı bile değil. E ne yapsın? Torbacılık mı yapsın bu adam? Yani kumar mı oynasın? İddia mı oynasın? Ne yapsın bu adam? Şimdi bu adamın bunu düşünmemesi lazım, doğru mu? Çünkü bu adam bunu düşünürse sistemi sorgulamaya başlayacak. Sistemi sorgulamaya başlarsa eğer bunun sebebi ne? Bir sömürü düzeni var çünkü. Bunu anlayacak. Bu sömürü düzeni nereden kaynaklanıyor? Çünkü birileri bize Allah'a kul etmezken kendilerine kul ediyorlar. Onlar semiriyorlar, onlar yiyorlar, onlar büyüyorlar ama bu tarafta insanlar perişan haldeler. Bunu idrak edecek, bunu anlayacak. İşte bunu anlamasın diye bizim bu adama film izletmemiz lazım. Bunu anlamasın diye bizim bu adamı güldürmemiz lazım. Bunu anlamasın diye bizim bu adamın vaktini neyle almamız lazım? Futbolla almamız lazım. Deli gibi. Yani bak, o adamın bir maçta aldığı para bu adamın bütün ömür boyunca kazandığı paraya denk. Bu adamın normalde onu boğması gerekirken adam karşısında oturup bir de bağıra çağıra böyle evi birbirine kata kata adam futbol maçı izliyor. Ya sen bir düşün bakalım, düşün. Sen 25 sene çalıştın. 25 senenin sonunda aldığın maaş senin kiranın yarısına tekabül etmiyor. Öbür tarafta 15 dakika bir topun peşinde koşuyor. 15 dakikanın sonunda senin bütün ömür boyunca alacağın parayı alıyor. Senin hayalinde bile göremeyeceğin evde oturuyor. Senin tasavvur bile edemeyeceğin arabalara biniyor. Yani o araba senin hayal dünyanda yok. Tasavvur dahi edemiyorsun o arabayı. Adam o arabaya biniyor. Ne yapıyorsun? Sen geçiyorsun işte ekranın karşısına, bir de bundan ötürü hanımının kalbini kırıyorsun, çocuklarının kalbini kırıyorsun, komşunla tartışıyorsun. Demek ki futbol takımları niye var değerli kardeşlerim? İşte bu adam bunu düşünmesin diye var.